Evet sevgili dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün yeni bir hikayeyle de daha karşınızdayım. Hikayeme geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Olan bütün arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugün sizlere güzel bir hikayelerden bir tanesini daha anlatacağım. Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer'e şikayet eden adamın hikayesinden bahsedeceğim. Bu olay Hazreti Ömer'in halifelik döneminde gerçekleşiyor. Hazreti Ömer zamanında bir adam sürekli karısıyla tartışıyormuş. Malum evli, evli, evli insanların çoğunda bu var. Sürekli tartışıyormuş. Adam bir gün dayanamamış. Hazreti Ömer'in yanına gid- gideceği sırada kapısına yaklaştığında bir takım kadın sesleri duyuyor. Anlam verir, hayırdır inşallah. Bir daha yaklaşıyor ki Hazreti Ömer'in hanımı Ümmü Gülsüm Ömer'i sürekli bağırıp çağırıyormuş. Adam biraz düşünmüş. Allah Allah. Ben karımı şikayete geldim ama aynı dert halifemiz Hazreti Ömer'de de var. Ben en iyisi geri döneyim demiş. Neyse dönüyor, tam dönüyormuş. Hazreti Ömer onu görmüş. Sevgili arkadaşlar, bizim lisanımızla anlatıyorum. Hemen Hazreti Ömer adamı görünce, hey kardeşim hoş geldin. Hayırdır demiş, neden geri döndün? Ya Ömer hoş bulduk, Allah razı olsun. Ya ben karımı şikayet edecektim ama aynı dert senin de başında varmış. Ben de vazgeçtim, geri döneyim dedim. Rahatsız ettiğimse kusura bakma dedi. Hazreti Ömer, estağfurullah kardeşim, ne kusuru, hoş geldin, sefalar getirdin ama sana bir nasihat edeyim. Eşlerimiz bizler için çok önemlidir. Onlar, onların bizlerin üstünde çok hakkı vardır. Hani bazen bizlere bağırmalarını, çağırmalarını, bu tür şeyleri hafiften görmemiz lazım. Görmezden gelmemiz lazım diyor. Bizlerin anlayacağı dilde anlatıyorum sevgili dostlar. Bak, eşlerimizin o kadar hakkı var ki sana sayayım. Öncelikle bizi ce- cehennemden kurtarıyor. Bize kadınlık yapıyor. Harama düşmemizde engel oluyor. Doğru mu? Doğru. Bizim için evimizde kalkan oluyor. Yani biz işteyken o evimizi koruyor. Hırsızlardan, gelecek musibetlerden. Peki başka neler yapıyor?
Bize yemek yapıyor, ekmek yapıyor, çamaşırımızı yıkıyor. Sevgili kardeşim, hanımlarımızın bizim üstümüzde çok hakkı var. Daha neler yapıyor? İffetimizi, namusumuzu koruyor. Daha ne yapıyor? Güzel nesiller yetiştirip, yetiştirmek için evlatlarımıza sahip çıkıyor, büyütüyor, analık yapıyor. O yüzden eşlerimizin bizlerin üzerinde çok hakkı var. Adam düşünüyor. Ya Resulallah, özür dilerim. Ya Ömer, o kadar güzel anlattın ki çok haklısın. Benim eşim de aynı şeyleri yapıyor. Kusuruma bakma diyor. Rabbim senden razı olsun diyor. Adam anlıyor işte. Sonra hikayemiz burada bitiyor. Sevgili arkadaşlar, arada bir gerginlikten birbirimize bağır, eşler birbirine bağlabi-, bağırabilir. Önemli olan burada biri bağırırken diğeri susacak. Sakinleştiği zaman zaten her şey yoluna gi-, girer. Rabbim hepinizden razı olsun. Evinize İbrahim Peygamber'in bereketi ihsan olsun inşallah. YouTube kanalıma abone ol-, olmayı unutmayalım. Saygıyla kalalım, sevgiyle kalalım. Rabbime emanet olun. Esselamun Aleyküm.